Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. İhracat nasıl yapılır serimize hoş geldiniz. Bu alanda tecrübe sahibiyim. Kendim ihracatlar yaptım ve şu anda aktif bir şekilde bu alanla ilgili bir proje yürütmekteyiz. Aslında ihracat dediğimiz kavram Türkiye'deki bir ürünü yurt dışında herhangi bir ülkeye göndermektir. Çok da zor bir şey değil. Ama bazı prosedürleri var. Bu prosedürleri bildiğiniz zaman çok da zor olmadığını kendiniz de göreceksiniz. Peki kimler ihracat yapmalı? Herkes ihracat yapabilir. Bunda herhangi bir problem yok. Avrupa ve A B D pazarı bizim ürünlerimizi talep ediyor ve bunlarla ilgileniyor. O halde neden daha fazla kişi ihracat yapmaya çalışmıyor? Benim kendi isteğim ve dileğim şu. Türkiye'deki insanlar ürettikleri ürünleri yurt dışına çıkarsınlar. Aracı firmalar, yurt dışındaki aracı firmalar gelip bizim ürettiğimiz ürünleri pazarlasınlar. Tamam, okey, ama bizimkiler neden bunu yapmıyor? Pastanın büyük kısmını da onlar alıyor. Üretimde belli bir kar var, okey. Ama bunun pazarlaması ve markalaşması pastanın en büyük dilimi. O halde sizlerle birlikte ihracatı kolaylaştıracağız. İhracatı birbirimize anlatacağız. Katma değerli ürünler satacağız. İnsanları etkileyebiliyoruz. İnsanlara satış yapabiliyoruz. Ama en uzaktakine değil, en yakınımızdakine bunu yapıyoruz. Benim dilediğim bundan kurtulmak. Bunun için bildiklerimi de söylerim. Buna hiç problem yok. Ürünlerimizi yurt dışına satalım, ülkeye döviz getirelim. Benim tek dilediğim bu. Ve birbirimize değil, başka insanlara satalım. Bu sayede çevre edinirsiniz. Yurt dışı, yurt dışına gidip gelirsiniz. Hani birin, birincisi şundan kurtulmamız lazım. Bu iş bana göre değil, bu iş çok zor. Hayır değil. Instagram'da ürün satmak kadar basit. Malı tedarik ediyorsun, satıcısını buluyorsun. Sadece yapmamız gereken bu işe asılmak. Bu işi ciddiye almak. Benim çevremde bir sürü insan var. Herhangi bir ofisi yok. Evinde şirketini kurmuş, evinde kargo anlaşması yapmış, ev adresini göstermiş ve ürünleri gönderiyor. Herhangi bir ürün üretmiyor. Herhangi bir mağazası yok, herhangi bir deposu yok. Bu şekilde başlayıp büyümüş insanlar biliyorum arkadaşlar. Ve bunu en iyi yapan kimler biliyor musunuz? Bu işi en iyi yapanlar Çinliler. Ama artık en iyi yapan bizler olacağız. Bunu başlatmak için geç değil. Hepimiz bunu yapabiliriz. Yapmamız gereken tek şeye başlamak ve inanmak.
Bilgi çağındayız arkadaşlar. Telefondan çeviri yapabiliriz. Dil bilmemize gerek yok arkadaşlar. Çeviri diye bir şey var. Ki zaten karşı taraf senin dil bilmediğini problem yapmıyor. Malı iyi gelsin, ürünü doğru gelsin yeter. İlk başta zaten büyük firmalarla çalışmayacaksınız. Normal. Butiklerle çalışacaksınız. Onlar da sizin benim gibi bir iki kişiden oluşuyor zaten. Sizden isteyecekleri ürünler olur. Siz mallarını gönderirsiniz. Bu kadar. İşler büyüdüğü zaman zaten çalışan da alırsınız. İngilizce bilen, Arapça bilen adam da alırsınız yanınıza. Ama başta translate'ten yapın arkadaşlar. Olur mu? Olur. Hiç İngilizce bilmenize gerek yok. Hiç başka bir dil bilmenize gerek yok. Veya bir şirketim yok. Şirketinizin olması da gerekmiyor. Aracı bir kurumla görüşün, o sizin yerinize gönderir. Malı aldığınız kişi oraya fatura kessin. Aracı kurum da müşteriye fatura kessin. Bu kadar. Daha fazlası yok. İşleri zorlaştırmayalım kendimize. Ne, ne de olsa dijital bir çağdayız. Ve dijitalin bize sağlamadığı ne bir bilgi ne de bir çözüm yok. Hepimiz bunu beraber yapacağız. Ee, gerekirse bir grup kurabiliriz. Hepimiz bunu beraber başaracağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.